Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Kapıyı açık bırakmıştım. Yamaç bu odaya hemen hemen neredeyse hiç girmedi. Şu an odaya girdi ve şaşkınlıkla odayı seyrediyor. Bakar mısınız bakışlarına? Abisinin fotoğrafına bakıyor. Bir de şu karşıdaki fotoğrafa çok dikkatli bakıyor. Baya şaşırdı. O bu odayı incelerken ben de yanında oturuyorum. Hareketleri çok hoşuma gidiyor. Neler yapıyor, ne yapıyor diye bakar mısınız? Mutlu oldu resmen odayı girince. Çocukların mutlu olması ne kadar güzel bir şey değil mi? Keşke dünyadaki bütün çocuklarımız hiç hasta olmasa, hiç üzülmese, her işleri güzel olsa böyle Allah'ın izniyle. Hiçbir kötü insanla karşılaşmasalar. Emek emek büyütüyoruz, gözlerine bakıyoruz, kıyamıyoruz. Allah kaderlerini de güzel etsin inşallah. Kim anneciğim o? Abi mi? Ezel. Değil mi annem? Pat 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 pat. Pat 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 pat. Pat pat pat. Ele bak ele. Poğaça elim benim. Arkadaşlar herkese selam. Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Dedim ya bugün Buse'nin, yani küçük eltimin annesi gelecek. Sanırım Yamaç için. Ee, bir sütlaç, bir kek yapmıştım. Yeter demiştim akşam geleceği için. Ama benim içime sinmedi. Çünkü ben alışkınım üç, dört, beş çeşit ikram yapmaya. Bana çok az geldi. O yüzden ben de böyle bayatlamayan güzel bir mısır nişastalı, e, kakaolu falan bir kurabiye yapacağım. İçime sinmedi çünkü iki çeşit. Hemen çok basit bir tane yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ. Malzeme de çok az arkadaşlar. Böyle Allah'ım yarabbim çocukların sesi var ya. Ya nasıl sanki ordu gibi çocuk var. Bir tane vanilya. Ondan sonra bir çay bardağı ama ben yarım su bardağı koyacağım. Biz siz bir çay bardağı olarak ayarlayın. Bir çay bardağı toz şeker. Bunları güzelce çırpacağım. Hiç miksere gerek yok. Ondan sonra yoğurt girmiyor, süt girmiyor falan fişman. Ne güzel konuşuyorum ben de mi falan fişman böyle. İşte her neyse. Siz bana bakmayın. Benim konuşma tarzım biraz böyle. İnşallah görüyorsunuzdur. Şöyle. Hepsini güzelce çırpıyorum.
Şöyle güzelce karıştırdım. Buna su girmiyor, süt girmiyor. Söyleyeyim istedim. Bilin. Bir paket kabartma tozu. Arkadaşlar bunun içine ceviz, badem, fındık istediğinizi dövüp katabilirsiniz. Benim şu an elimde olmadığı için onları koymayacağım. Kakaoyu da şuraya sokuşturmuşum. Ee, hiç sevmiyorum şu kakaoyu kullanmayı ya. Aslında çok lezzetli ama her yere bulaşıyor. Ben de saf gibi bunu kavanoza koymamışım. Keşke kavanoza koysaydım. Şöyle iki kaşık. iki kaşık kadar kakao. O kadar kolay ki bu. Her yerimde şey yaptım. Gerçekten çok lezzetli oluyor bunlar. Bir su bardağı mısır nişastası. Benim son kalanların hepsini koydum. Şöyle ellerimi de yıkayayım. Kakao oldu her yerim. Biraz az çıkıyor ama olsun, yeter. Şimdi artık elimle yapacağım çünkü katılaştı. Birazcık un koyacağım şimdi. Şimdi bir çay bardağı kadar un koyuyorum. Arkadaşlar ben ölçüsünü biliyorum da size hani bir çay bardağı falan diyerek söylüyorum ki hani şey olmasın yani, yeni yapanlar olur, ilk kez denemek isteyenler olur. Şöyle mis gibi elimle, ellerim temiz. Dediğim gibi buna damla çikolatası, ceviz, badem, fındık hepsi çok yakışır. Düşünün içine sade bir yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ. Hani öyle bir aman aman malzemesi de yok. Bir de şipşak yani. Hani yok margarin erit, yok bilmem ne koy. Öyle bir derdiniz de yok. Şuraya da yağlı kağıtlı tepsimi çıkarttım.
Ah ah ben eskiden ne ikramlar yapardım arkadaşlar. YouTube'u çekmiyorken, şu koronalar yokken çok sık arkadaşlarımızla birbirimize gider, gelir giderdik. Dört çeşit, beş çeşit, farklı farklı çok güzel ikramlar yapardım. Şimdi zaten koronadan kimseyle görüşmez olduk. Ben biraz da korkuyorum. Bir kere koronayı atlattığım için. Bakın şöyle çok güzel bir hamur oldu. Görüyor musunuz? İstediğiniz şekli verin. Ama ben bir fırını açıp geleceğim. Bir dakika. Hemen. Fırınımı açtım. Bakın şöyle çok büyük olmadan ceviz büyüklüğünde. Bunları en son şekilde vereceğim fırına sokmadan. Üstüne bir şey bastırırım. İnsan evde malzemesi olduktan sonra, vakti olduktan sonra ne var ikram yapmaya. Kimi insanlar üşengeçliğinden, yemin ediyorum evinde bir tas yemek pişirmekten aciz. Kimi insanlar da ikram yapacağım, evime misafir gelecek diye aklı çıkıyor. Ama İbrahim Peygamberimiz ne yaparmış? Sofrasında bir kişi olsun diye dört beş kilometre yürür. Sofrasına bir aç, bir fakir insan bulup oturttururmuş. Şimdiki devirde hepimiz dahil nerede böyle düşünce? Gerçekten vaktim olsa hayatta üşenmem. İkram olsun şey olsun asla üşenmem. Bakayım şimdi kaç tane çıktı, size de hemen sayı vereyim. İsteyenler çay bardağı yerine su bardağına yapar. Daha çok olur. Benim akşam gelecek insanlarım kayınvalidem Dilek abla, Buse, Kayra, yani beş kişi falan diyebilirim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane çıkmış. Ama dediğim gibi ceviz büyüklüğünde çok büyük yapmadım. O yüzden çok fazla da yapmadım. Siz daha su bardağının ölçülerini yapıp ondan sonra daha çok yapabilirsiniz. Sayısını çoğaltabilirsiniz gelecek misafirinize göre. Benim misafirim az olduğu için ben abartılı yapmadım. Aklımın bir ucu da yamaçta şu an. İnanın ki böyle var ya, yamaç içeride ya, ağzına bir şey aldı mı, bir şey yaptı mı devamlı aklım onda olduğu için.
Hmm. Şuna şekil versem nasıl olur? Aa, çok güzel oldu. Bakın. Şekil şekildir yani. Vallahi çok güzel oldu. Aa, aklımı seveyim. <laughs> Gerçekten çok güzel oldu. Eğer şekli kaybolmazsa gerçekten şekli hoş oldu. Değişik oldu. Sanki şey buldum. Sevincime bak. Ama olsun. Yani böyle şekilli şukullu olmasın. Gerçekten güzel oldu. Beğendim. İnşallah misafirlerim de tadını beğenir. İnşallah tadı da çok lezzetli olur. Şimdi yüz yetmiş derecede fırınıma on üç on beş dakika atacağım. Mis gibi kıyır kıyır bir kurabiyem olacak inşallah. Odaya geldim, kurabiyeleri <laughs> fırına verdim. Yamacı şuraya yatırdım. Buraya gelmiş beyefendi. Ayakları da küt küt vuruyor. Acıyacak. Spam. Bebeğim. Kızım sen ne yapıyorsun ya? Ayakların acır anneciğim orada seni. Arkadaşlar bakın pişti. Ne kadar büyüdüler. İnanın ki ceviz büyüklüğünde ancalardı. Şöyle tüpün üstüne koyayım ocağıma. Vallahi mis gibi görüküyor. Şekilleri de bozulmamış. Bakın çatlak çatlak olmuş. Üstündeki şekiller de duruyor. İnşallah misafirlerim de beğenir. Böyle hem yumuşak oldu hem de kıyır kıyır oldu. Keşke size de yollayabilsem. Ay çok güzel görüküyor çatlakları. Herkese günaydın. Arkadaşlar çok seviyorum böyle temiz, bulaşık yok, iş yok, güç yok. Şu temiz de bunu yamaç oynuyordu. Dünden misafirimden kalanlar bunlar yerleşecek. Bayılıyorum böyle ya. Ev temiz olsun, derli toplu olsun, çocuklarımın keyfi yerinde olsun. Benden mutlusu yok gerçekten. Herkese gece saat on iki buçuk bir sıralarından selam arkadaşlar. Ne yapıyorum gece gece? Bir poğaça hamuru yoğurmuşum. Şuna bakın nasıl kabardı. Bir avuçtu bu. Bir leğen ağzıyla kabardı. Şöyle strece sardım. Bir saat beklettim. Bunu sabah nasipse böyle açma şeklinde poğaça yapacağım. Aslında şimdi yapacaktım ama yamaç durmadı. Saat oldu bir. Kocama anne kurabiyesi yaptım. En sevdiği. Çok sever benim eşim anne kurabiyesi. O yüzden ben de onun için böyle anne kurabiyesi yaptım. Aslında kışın çok güzel olur bu, böyle portakallı, cevizli. Of of of, tadına doyamazsınız. Ama o sevdiği için ve canını çektiği için hemen şöyle yaptım. İşe koyacağım. Orada çayla yesin. Orada arkadaşıyla yiyor. Gece gece bunları yaptım ama bu kadarla bitti mi? Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Tata! <laughs> Bulaşık yıkayacağım maalesef şu an.
Arkadaşlar dün hiç uyumadık. Yamaç Aslan boğaz enfeksiyonu olmuş ve diş çıkarmaya çalışıyor. Diş çıkarmaya çalıştığı için ve boğaz enfeksiyonu olduğu için bütün gece ateşlendi. Ee, ateş düşürücü verdiğim halde doktora gittiğimde ateşi otuz sekiz buçuk olmuş. Calpol'e rağmen. Çok halsiz, uykusuzum ama kendi olduğum değil de çocuk sabaha kadar hiç uyumadı. Çok mızıkladı yavrum, kustu, ishal, dişi ağrıyor, boğazı ağrıyor. Hepsi üst üste geldi çocuğumun. Daha sekizinci ay, sekiz aylık olacak yani. Kıyamam, mahvoldu sabaha kadar. Pek bir şey çekemedim o yüzden size. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sizin de enerjinizi düşürmeyeyim. Umarım beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.